Suretiyle fiyatları düşüremez. Bunu yapamayız. Biz bunu dışarıdan alıyor muyuz? Alıyoruz. Eğer burada üzerime daha fazla gelirsen o zaman ben sana şunu söylerim. Bak şimdi burada enteresan şeyler var. Akaryakıt darlığı halkı perişan etti. Görüyoruz değil mi? Halkı perişan etti. Görüyoruz. Kaça satarsan sat. O mal yoksa ben ne yapayım? Bu bir. Bakınız. Ona da geliriz. Bakın aylardır tüp gaz alamayanlar geceleri de kuyruklarda geçirmeye başladılar. Burada burada. Bitmedi. Var. Daha gerisi var. Bakınız. Baykal enerji darlığı sürecek diyor. Ben demiyorum. Sayın Baykal diyor. Buyurun. Param var, gaz yok. Ne yapayım ben bunu? Buyurun. Devalüasyon piyasaya kara bulut gibi çöktü. Fiyat artışları önlenemiyor. Dün de sabun, zeytinyağı, deri ve kösele fiyatlarına zam geldi. Bitmedi. Akaryakıt zammı yürürlüğe girdi. Şeker satışları dün durduruldu. Var mı böyle bir şey? Bitmedi. 5 litre benzin 500 lira. Akaryakıt darlığı yüzünden cinayet işlenmeye başlandı. Kırıkhan'da da benzin kuyruğunda bir kişi öldü, 6 kişi yaralandı. Şimdi değerli arkadaşlar, bir de Sayın Baykal bir ifade kullandı. O da çok enteresandı. Temiz havaya ne kadar hasret olduğunu biliyorum. Biliyorum. Ama ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Bakınız, sene 1992. Kaldırın şu pisliği. Bunu CHP belediyesi kaldıramadı bu pisliği. Kim kaldırdı? Bu fakir orada iş başına geldi, biz kaldırdık. Biz kaldırdık. Bu çöpler dağ gibi İstanbul'u istila etmişti. Ve hava kirliliğinden dolayı da o zaman Sabah gazetesi maske dağıtıyordu, maske. Ve vatandaş İstanbul'da maskeyle dolaşıyordu. Biz geldik, maskeler kalktı ve temiz hava İstanbul'a hakim oldu.
Buyurun bir haber daha. Rüşvet SHP'ye böyle aktı. Teferruatı burada. Şimdi genel başkanın burada demin kartları gösterirken gayet memnundun da ben gösterirken niye rahatsız oluyorsun? Niye rahatsız oluyorsun? Rahatsız olma. Ve bakınız otomobil satışlarına bakalım. Her taraf perişan deniyor ya. Buyurun. 2007 Ocak Ekim. 256 bin otomobil satılmış. 2008 yerli yerli. 2008 Ocak Ekim 263 bin. 263 bin. Ben kardeşim size geçen yılın rakamlarını veriyorum işte, bu yılda da mukayese ediyorum. Kasım'da az da satılsa geçen yıla göre daha iyi olacak, merak etme. Bu durumda burada. Ve enteresan olan az önce kapanan şirket sayıları soruldu. O da şu. O da şu. Bakınız 2002'de açılan şirket sayısı 30.842. Geliyoruz 2007'ye 55.351. Kapanan şirket sayısı 9.954. 2008 Ocak Ekim'ini vereyim size. Açılan şirket 43.239, kapanan 7.748. Muhasebecisiniz, mali müşavirliğiniz var, bilirsiniz bunları. Ve özellikle bir konum daha var, onu da söyleyeyim. Geri kalanlarını inşallah final konuşmamızda yaparız. O da şu: kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla, arkadaşlar Avrupa Birliği tanımlı 2002'de 3517, 2007'de 9305. 9305 bu yıl sonu itibariyle 10.000 doları geçiyor. Bunun da müjdesini veriyorum. Borç stokuna gelince, borç stoku 2003'te 67.4 gayri safi yurt içi hasılaya oranla. 2007'de 38.8. Borç stoku da bakın nereden nereye düşmüş. Onu özel gelirsin anlatırım sana. Onu özel gelirsin anlatırım sana.
Sayın Başbakan lütfen tamamlar mısınız?
Değerli arkadaşlar, son bir şey, o da şu.
Bir dakika arkadaşlar.
Telekom'la alakalı Sayın Baykal'ın bir yaklaşımı oldu.
Sayın Kaplan.
Az önce söylediler. Değerli arkadaşlar, bakın bir gerçeği gözden kaçırmayalım. O da şu. Bir defa telekom satışı bir rekordur. Bakın o günkü gazetelerin başlıkları. Bu bir rekor. O günkü gazetelerin başlığı. En büyük satış. Arkadaşlar bakınız, biz yeni bir anlayışı